Arkadaşlar bugün sen ben 100 star hediyesi açacağız. O zaman hadi bakalım başlayalım. 3 star hediyesini açarak 3 star hediyesiyle başlayalım hani yani. Abi 10 kredi verdi. Hadi bakalım neye geldin? Ya abi Barley emoji geldi. Hiç oynamıyorum Barley. Evet abi şimdi sırada kim var? 5 star hediyesi. Gelin bakayım. Gel gel. Gelsene sen de 5 star hediyesi. Ve evet abi yani işte şimdi geldik o büyük ana 100 star hediyesi derken arkadaşlar efsanevi geldi. Basıyorum. Hazır mıyız? Basayım mı? Bastım gitti valla. Neye geldi? Ya abi. Ne yapıyorsun ya? Neyi veriyorsun ya? Aşkına. Her neyse abi daha çok fazla ve de çok fazla ve de çok fazla abi yani star hediyesi var elimizde. Tık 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 tık. Hızlıca açacağım ki birazcık sıkılmayın abi yani. Pardon ay ben senin karakter çıksana lan. Karakter istiyorum. Tek daha açtım. Oy tek daha açalım. Oo güzel ne? Ya. Arkadaşlar sanırım ben buna elim kırılana kadar basacağım. Arada ben editte bazı yerleri hızlandırabilirim. Hani hızlandırır mıyım bilmiyorum. Editte bakacağım. Videonun şurası sıkıcı olursa şarkı marka da koyabilirim. Hani onlar kesin ihtimaller değil. Şimdi haberiniz olsun.
Hatta şu an videonun 3. dakikasında bir tane baba yani destansı veya gizemli veya efsanevi çıkana kadar müzik koyalım mı? Ne diyorsunuz? Belki koyarım, belki koymam. Vallahi şu an müzik gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir. Emin değilim. Zaten destansı geldi bile. <laughs> Ya. Hadi baba artık doğru düzgün bir şey var be. İlk başta gayet de güzel efsanevi verdin ama bana yani gerisi yok. Boş. Şöyle bir şey olsa. Şimdi kaban ya şöyle bir taktik deneyeceğim. Şu soru işaretlerine basınca artıyor mu? Oha, harbiden <laughs> gizemli yaptım. Bir saniye, taktik çalışıyor mu acaba derken 200 kredi bayağı bir iyi oldu. Tık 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 tık. Evet, taktik bazen de çalışmayabiliyormuş. Evet abi ya, bakalım bakalım bakalım. Tıklıyorum ve tıkladım, altın var. Altın. Tıkladım ve... Ya vay, ben seni vereceğim şimdi. Hadi. Ya artık karakterler. Ama ya 100 star hediyesinden de bir tane karakter çıkaramıyorsak yuan yani bize gerçekten yuh. Harbiden de çıkaramıyoruz.
E kanka, yani hani bir kostüm veya karakter vereceğim mi acaba? Puh. Bununla tıklayacağım, hadi bakalım. Zort. Zort. Tıkla. Aman yani. Şu an ama ya bu arada 8. dakikadan sonra 8. dakikadan 9. dakikaya kadar bir müzik olacak. Hani yani. Haberiniz olsun çünkü gerçekten çok fazla. Ben bile sıkılmaya başladım hani yani. Siz nasıl sıkılmıyorsunuz? Derken Angelo! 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 Ne oldu lan? Angelo geldi oğlum. Harbiden ha. 100 star hediyesinden ilk defa bir karakter çıkartmayı başarmış olduk en azından. Hani abi zaten 100 star hediyesinden de bir zahmet karakter versin değil mi? Hani yani. Oha ama. Yuh ben çok çok iyi vermeye başladım. Düşünsenize bana hemen şöyle bir Chester veriyormuş. Çok iyi olmaz mıydı? Ha? Chester ver. Düşünsenize harbiden Chester veriyormuş. Ne mutlu olurdum ha. Ha bu arada 8. dakika olmuş. O zaman 9. dakikadan 10. dakikaya kadar yapalım. Ve 9. dakika oldu. Gelmiştir müzik size. Şu an geliyordur hani yani zaten. Ben konuşuyorum ama müzik size geliyordur.
Aa, bitti. Ha, hesabı yani şöyle sağlam bir hesap yapabilmiş olduk. Hani ben en son zaten bütün karakterleri 20 rütbe yapmaya çalışıyordum. O zaman hadi bakalım. Bibi alalım. En son 20 rütbe yaparken Bibi'de kalmıştım. Bayağı iyi oldu ama yani. Bu gerçekten bayağı iyi oldu. Bayağı sağlamlaştık hesapta. Ama yani şu anda benim istediğim karakter yine ve yine yani çıkmadı. <sighs> Ver lan bana Chester'ı. Her neyse, o zaman videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.